Günler. Bizim 1 Mayıs ile 7 Mayıs trafik haftamız. Öncelikle bununla ilgili bilgilendirme yapmak istedik. Emniyet kemerinizi takmışsınız ikiniz de. Teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu seneki bizim mottomuz, sloganımız evdeyiz ama trafik kuralları altında sizi evde olmaya, trafik kurallarına uymaya devam etmeye davet ediyoruz. Bu şekilde bilgilendirme amaçlı broşürümüzü verelim. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Bizim bu hafta trafik haftamız. 1 Mayıs ile 7 Mayıs bizim trafik haftamız. Öncelikle
Ahmet Emin. Aferin amca.
sizleri ve çocukları bir aşağı alabilir miyiz?
Tabii tabii.
Size zahmet. Adın ne?
Tuğba Belinay.
Tuğba, benim ismim Mehmet. Nasılsın? Bu hafta bizim trafik haftamız. Biz sana bu düdüğü veriyoruz, tamam mı? Düdüğü veriyoruz. Baban eğer emniyet kemerini takmazsa ne yapacaksın? Düdüğü öttüreceksin, tamam mı? Bir de kırmızı ışıkta geçerse olur mu?
Teşekkür ederim kızım.
Teşekkür ederim.
Tamam, boynuna tak bakalım.
Ahmet Emin sen de tak boynuna oğlum.
Ahmet Emir, gel bakalım, gel gel.
Gel oğlum gel git.
Gel bakalım.
Boynuna tak. Boynuna tak.
Ver ben takayım, getir ver. Heh, sen takalım. Ahmet Emir. Baban kırmızıda geçerse öttür düdüğü, tamam mı? Hadi bir öttür görelim bakalım nasıl. Öttür bakayım bir daha.
Hızlı yap oğlum, hızlı yap, hızlı yap. Bu böyle sen yap.
Tamam. Hadi iyi bak kendine, tamam mı?
Sen öttür ablası. O da öttürüyor.
Heh.
Heh, tamam, aferin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Zaten kızıyor takması.